E, merhabalar efendim, Kanal Pozitif'ten geliyorum. Size birkaç soru soracağım. Hoş bulduk, sağ olun. E, ilk sorumuz şöyle. Hangi deve trafik ışıklarına uymaz?
<laughs> Türkiye olabilir mi? Ee, çünkü Türkiye'de daha hafif cezalar.
Yani.
Diğer devletlere göre.
Peki şöyle soralım. Ayı yeşil ışıkta karşıya nasıl geçer?
Vallahi onu bilmiyorum. <laughs> Onu bilmiyorum.
Bir mantık yürütün.
O, yok, cevap yok ona.
<laughs> Peki teşekkür ederim, sağ olun.
Abi bir şey diyemem şimdi. Uymayanı bilemem ki. Hepsi değil mi? Uymayanı şey yapar. Bir şey diyemem. Hangisi uymaz diyeyim. C H P diyeyim.
Peki plaja giden bir ayı ne yapar?
Denizde güneşlenir. Denize gider.
Ee, bir ayı plaja gidince ne yapar?
Bir ayı plaja gidince ne yapar? Oynar abi. Ne yapacak başka? Ay, ayı oynadılar.
Peki ayı yeşil ışıktan nasıl geçer? Plajda gitmiş, plajdan dönüyor, yeşil ışığa geldi. Nasıl geçecek?
Abi ayı oynuyor oynuyor geçer. Ya, ya ayı oynar yani. Bunun, bunun, bunun başka, başka bir alternatifi yok.
Ee, hangi deve trafik ışıklarına uymaz?
Türkiye.
Çok mantıklı, teşekkür ederim. Peki plaja giden bir ayı ne yapar plajda?
Ne yapar? Onu bilemedim.
Tamam peki yüzdü geldi diyelim. Bu plaj, bu ayı plaja gitti, plajdan dönüyor. Plajdan dönerken yeşil ışığa geldi. Karşıya nasıl geçer?
Zıplayarak geçer herhalde.
Hangi deve trafik ışıklarına uymaz?
Vallahi bizim gibi develer uymaz.
Ne?
Ne bileyim ye- yeşil yanar geçeriz, sarı yanar geçeriz, kırmızı yanar geçeriz. Deveyiz çünkü. Anlamıyoruz, renkten anlamıyoruz.
Bize her ışık geç diyorsun abi.
Aynen öyle.
Bir ayı plaja gidince ne yapar?
Vallahi bir ay plaja gidince bikini hatununu keser.
Ay dede neden sakalı yoktur sizce?
Ee, bence sakallı yakışmıyordur, belki ondandır.
Sakal bıraksa yakışır mı?
Bilmem. Görmedim.
Saçını uzatsa?
Saçını uzatsa, saçı var zaten.
Nasıl var?
Var. Arkaya doğru taradığı için görünmüyor.
Hangi deve trafik ışıklarına uymaz?
Benim gibi bir deve olabilir ancak başkası olmaz.
Neden uymuyorsun peki abi? Peki Ayde'de neden sakalı yoktur?
Neden yoktur? Yarım olduğu içindir.
Anladım. Peki bir ayı plaja giderse ne yapar?
Sadece güneşlenir.
Yeşil ışıkta karşıya nasıl geçer?
Suyun üstüne basa basa gider.
Merhabalar, Kanal Pozitif'ten geliyorum. Bir iki soru soracağım sizlere. Hangi deve trafik kurallarına uymaz?
Bilmem.
Bilmem ki. <laughs> Hangi
Peki plaja giden bir ayı ne yapar?
plaja giden bir ayı? Plaja ayı gider mi ki?
Ne yapar?
Ayı plajda ne yapsın ki? Plajda ne yapsın ayı?
Ne yapsın?
Güneşlenmeye gitmiştir.
Peki ayı plaja gitti. Plajdan dönerken yeşil ışığa denk geldi. Karşıya nasıl geçer?
Bu ayı insan mı?
Hmm, koşarak gitmiştir yani bilmiyorum. Ya da arabanın üstüne atlayarak geçmiştir bilmiyorum yani.
Merhabalar, Kanal Pozitif'ten geliyorum. Bir iki soru soracağım size. Ee, hangi deve trafik ışıklarına uymaz?
Efendim? Bilmiyorum.
Peki plaja giden bir ayı ne yapar?
Ne yapar? Yüzer mi? Oynar. Ne yapar? Bilmiyorum.
Peki o zaman şuna mantık yürütün. Ayı plaja gitti. Plajdan dönerken yeşil ışıkta karşıya geçiyor. Nasıl geçer?
Yürür.
Ee, hangi deve trafik ışıklarına uymaz?
Bilemedim.
Peki plaja giden bir ayı ne yapar?
Mayo girer, giyer herhalde. Ne yapacak? Mayo giymeden mi girecek?
Hiç mayo giyen ayı gördünüz mü?
Görmedim.
Peki ayı plaja gitti. Plajdan dönerken yeşil ışığa denk geldi. Karşıya nasıl geçer?
Ayı gibi geçer.
Peki son bir soru. Ay dedenin neden sakalı yoktur?
Ay deden neden sakal yoktur? Bilemedim.
Merhabalar, Kanal Pozitif'ten geliyorum. Bir iki soru soracağım sizlere. Ee, hangi deve trafik ışıklarına uymaz?
Hangi devlet bilmem.
Eee, pardon soruyu anlamadım.
Hangi deve trafik ışıklarına uymaz?
Yani bilemedim.
Öyle bir devlet düşünemiyorum uyuyan.
<laughs>
Peki plaja giden bir ayı ne yapar?
<laughs> Ay çok komik bir laf. Plaja gider mi ya? Ne yapar? Herhalde denize girer.
Eee, çöplerini dışarıda bırakır. <laughs>
Peki ayı plaja gitti, geri dönüyor. Yeşil ışığa denk geldi. Karşıya nasıl geçecek?
Eee, yeşili aslında beklemeden herhalde geçer ayıysa.
Evet, bence de öyle. Ayıysa beklemez. Direkt geçer.
Peki son bir soru. Ay dedenin neden sakalı yoktur sizce?
Ee, çünkü çok yukarıda olduğu için olmuyor herhalde. <laughs> Aynı de. Evet.
Ee, yani herhalde öyledir. <laughs> Bilemedim. Böyle sorular beklemiyordum açıkçası.
Ay dede değil ay ama onun ismi Ay dede değil.
Çocukken dede derdik.
Söyledikleri için Ay dededir.
Yani.
Öyle öyle düşünüyorum. E, yani sakal olmaz. Eğer çocuk şeyle düşünülürse bir sakal konur.